Güpegündüz kamyonetli hırsızlık olayı güvenlik kamerasına yansıdı. Şanlıurfa'da bir binanın kapı ve pencereleri çalındı.
Şimdi hırsızlar sabah geldi, bana selam vererek yukarı çıktılar. Dördüncü kattan yangın merdiven kapısını söktüler önce. Sonra da tek tek pencerelerimi kontrol ederek 3 tane pencereyi çaldılar.
Olay sabah saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Atatürk Mahallesi'nde meydana geldi. Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan Ahmet Bahçıvan İş Merkezi'nde bir hırsız 4. kattaki yangın merdiveni kapısını ve 3 adet havalandırma penceresini yangın merdiveninden indirerek kamyonete yükledi.
Buradan içeriden yukarıya çıkıyor. Adam bana hiç utanmadan selam da veriyor. Sonra tek tek kapıları kontrol ediyor. Sonra şu yukarıda görmüş olduğunuz yangın merdiveni küpesini kırarak içeri giriyor. Dördüncü kattan kapımızı çalıyor, yangın merdiven kapısını.
Bina görevlisinin ihbarı üzerine olay yerine giden polis ekipleri güvenlik kamerası kayıtlarından hırsızın kimliğini tespit etti. Yakalanan hırsız kapı ve pencereleri sattığı iş yerinden geri alarak bina görevlisine teslim etti. Hırsızın gözaltı işlemleri sürüyor.